Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz lila bir yazmamızın kenarını hazırlayacağız inşallah ve ağır gösterişli bir model olacak. Yapımı birazcık belki zamanımızı alabilir ama bittikten sonra kalıp gibi duracak bir modelimiz olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Zaten çok sevilen, çok beğenilen bir model. Şimdi sizlerle birlikte hemen başlayalım. Evet hanımlar, taban kısımlarımın zürafalarını orta büyüklükte yine hazırladım. Yeşil rengimizle hemen başlıyoruz. Buradan ipimizi tutturalım. Bir yandaki gözlemenin içerisine geliyorum. Ve buna hemen geri dönüş yapıyorum. Buraya da şöyle iki tane pırpırla başlayacağım. 1 ve 2. İpimi atlatıyorum sol tarafa. Bu şekilde. Şimdi burada artırma işlemi yapacağız. 1, 2 ve 3. Bir kez daha ipimi atlatıyorum. Ve gene buraya artırma işlemi yapacağım. Buradaki gözlemelerimin sayısı 4 olacak. Bakın 3 ve 4. Şöyle bir üçgenimiz oluştu. 1, 2, 3 tane, 1, 2, 3 tane yan tarafa geliyorum. Ve oraya şöyle geçiş yapıyorum. Bir yandaki gözlemeye tekrar geliyorum. Bunun içerisine gene geri dönüş yapacağım. Ve buradan tekrar başlıyorum 2 tane ile. Sayı 4 olana kadar çıkacağım. Ve tekrar yan tarafa geleceğim. Bu ara modelimiz arkadaşlar. Dediğim gibi biraz modelimiz birazcık ağır bir model. Ara modelimiz de çok hafif değil. Kenarlara tekrar battığımızda, aynı gözlemenin içerisine tekrar battığımızda artırmış oluyoruz.
4. Bakın böyle. Ara modelim. 1, 2, üçüncüye batacağım. 1, 2, 3. Buraya da gene böyle ipimin gelişiyle inmiş oluyorum. Şimdi buradan daha fazla bir ara modeli bırakmayalım arkadaşlar. Ara modelimiz bu kadar yeterli. Şimdi hemen modelimizi yapmak için buradan modelimizi yapacağımız yeri bırakalım. Evet, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yaptıktan sonra gene buraya şöyle bir zürafa yapıyorum ve bu zürafama da geri döneceğim. Buradan tekrar 2 tane ile başlıyorum. Az önce yaptığım gibi gene burayı 4'e kadar artıracağım ve yan tarafa batarak devam edip gideceğim taban kısmımı. Evet hanımlar, taban kısımlarımı bu şekilde hazırladım. Şimdi burada 9 tane gözlememiz vardı. Bakın şurası 9 tane gözleme vardı. Bunun dördüncüsüyle altıncısının arasında bir köprü atacağız. 1, 2, 3, dördüncüsüyle ipimi tutturuyorum. Ve altıncısının arasında bir tanesini boş bırakıyorum. Ve şöyle kenardakine geçiyorum. Burada şöyle bir köprümüz oluşacak. Şu büyüklükte. Şimdi bu köprümün içerisine geri dönüş yapıyorum. Ve ipimi şöyle en soldan olacak şekilde düğümümü attım en sola. Buradan başlıyorum. 2 ile başlayacağım. 1 ve 2. Buradaki sayımı kenar artırması yaparak 6'ya kadar çıkartacağım. 2 ile başladım. Şöyle <clears throat> minik minik yapıyorum buraları. 3, 4, Tekrar ipimi atlatıyorum. Burada ipimizi atlatırken de kenarlarda boşluk kalmadan atlatmaya çalışıyoruz ki kıyı kesimleri muntazam olsun. 5 ve 6. Bu da sonuncu. 5 ve aynı gözlemeye tekrar batarak artırmamı yapıyorum. 6. Evet, bakın şöyle bir üçgenim oldu. Buradan hemen dip noktasına iniyorum. Şöyle fazla bir bolluk bırakmadan indim. Buradan tekrar başlıyorum. 2 ile gene 6 olana kadar devam edip gideceğim. Şu ipimi de şuradan kesiyorum en dipten. Evet, burayı tamamlayayım ben arkadaşlar. Burayı da 6 olana kadar ilerleyeceğim. Gene buradan nasıl iniyorsam aynı şekilde inip bir tane daha yapacağım. Yani bu altılı yaprağımızdan 3 tane olacak burada. Evet arkadaşlar, 3 tane yaprağımı ben bu şekilde hazırladım. Şimdi şuradan başlayalım. Burada sağ taraftan başladığımızda ikinci olan pırpırıma geliyorum. Şu ikinci olana geçiş yapıyorum iğnemle. Buraya hemen bir tane pırpır yapacağım. Şöyle bir pırpır yaptım. Bir de burada bu ikinciydi ya, 3, 4, 5.'ye arkadaşlar. 5. olana geliyorum şöyle. Buraya da gene bir tane pırpır yapacağım.
Bakın böyle. Şimdi buradaki iplerimi böyle devam edip gidebilirim aslında. Buradan da bakın şu ikinciyi atlayalım. En azından hepsini tek tek göremesek de iki tanesininkini göstereyim. Yani ipi tekrar tekrar kesmemek için bu şekilde ilerleyebilirsiniz. 4, 6, pardon 5.ye de geliyorum tekrar. Buralar minik minik pırpırlarım var. Gene ikinciye geçiyorum. Ve buradan da gene beşinciye. Bu şekilde pırpırlarım var. Bu pırpırları keseceğim. Şimdi iplerini, fazla iplerini, şu aralardakilerin iplerini de alacağız arkadaşlar. Şuradaki ipleri de alıyoruz. Sadece pırpırlar kalacak yani. Bu şekilde yaparsanız eğer daha çabuk bitiyor. Hani her seferinde tekrar tekrar ipi kopartmak durumunda kalmıyoruz. Buradaki şu iki taneyi de şöyle yaptım. Bakın en son böyle. Şimdi tekrar lilayla devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi buradayız. Şuradan başlayacağım ben. Buradan şu ikinci olana geliyorum. İpimi tutturuyorum öncelikle. Yeşil kısımdan, zürafamın olduğu yerden. Ve bununla birlikte buraya sık iğne ile geçiş yapıyorum. Yani buraya tutturmuş oldum, sabitlemiş oldum. <clears throat> Şimdi burada şu üçüncü pırpırımın olduğu yere geliyorum. Ve buraya bir tane köprü yapıyorum şöyle. Bakın. Şöyle bir köprü yaptım. Şimdi yandaki gözlemenin içerisine de, burada bir tane boşta gözlememiz vardı. O gözlememin içerisine de böyle geçiyorum. Küçücük bir zürafam oluştu oradan. Şimdi de bu en sondaki gözlemeye tekrar geliyorum ve burada da yine aynı boyutlarda şöyle bir köprü oluşturuyorum. Buradan hemen şuraya geçiş yapıyorum. Ve burayı gene az önceki gibi devam ediyorum. Köprümü yapacağım.
Şöyle köprümü yaptım. Hemen yandakine düz zürafa ile geçiş yapıyorum. Bir tane daha köprü. Evet, buradaki köprüleri elimizle şöyle parmağımızı ayarlayarak yapmamız lazım. Şöyle bakın. Tekrar yandakine geçiyorum ve bir yandakine de gene köprümü yapacağım. Evet, böyle bu şekilde. Şimdi de elimde modelimi ters çeviriyorum. Ve bu yapmış olduğum köprülerin içerisine, pardon, buraya geldik ya arkadaşlar. Buraya geldikten sonra bunu buradaki şu ikinci zürafamın olduğu yere de şöyle bağlıyorum önce. Önce burayı da böyle bağladım. Şimdi döndürüyorum elimde. Ve buradan bu köprümün içerisine geçiş yapıp buranın içerisini sık iğnelerle dolduracağım. Şu ipimi en sola attım. Buranın içerisini de sık iğnelerle dolduracağım. Evet. Bakın burası doldu. Şimdi bu arada küçük bir tane gözlemem vardı. O gözlemeye de gene sık iğneyle geçiş yapıp batıyorum. Buna battıktan sonra gene yandaki gözlemeye de sık iğneyle geçip devam edip gideceğim. Oradaki gözlemeleri de geçiş sağlamak için yapmıştık.
Evet, bu şekilde devam edip gideceğim arkadaşlar ben. Bakın şuraya kadar geleyim, burayı da bir kez daha görelim. Şimdi burada da şu ara boşluğumuz var. Bu ara boşluğuna da batıyorum. Sık iğne ile oraya geçiş yaptım. Ve bir yandaki köprümün olduğu yere geçiyorum. Bu şekilde devam edip gideceğim. Sık iğnelerle de buranın üzerini dolduracağım arkadaşlar. Ben şimdi bunları da tamamlayayım. Hemen daha sonra bitmiş haliyle tekrar göstermeye çalışacağım. Evet hanımlar, bakın. İki tane modelimi böylece tamamladım. Biraz zamanımızı alıyor evet. Ama ütüye falan çok güzel gelebilen bir model. Dolu dolu duran bir model gene bu. Aralarını da bu şekilde yapmıştım. Bence böyle çok yakıştı. Gayet güzel oldu. Buraların üzerlerine birer tane krem rengimle en soldaki pırpırımın üzerine bir tane kremle pırpır yapıp kestim. Bir de arkadaşlar burada bir tane boşluğumuz vardı. O boşluğun içerisine de 3 tane şu boylarda pırpır yaptım. Ve en son haliyle bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka videolarda, farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Bu modeli eğer karşı taraftan olursa yazması uğraştırıcı, meşakkatli bir model. 140 TL'ye yapabilirsiniz diye düşünüyorum. 140-150 TL'ye. Eğer fiyatı biraz daha düşürmek isterseniz de bu aralardaki ara modellerini daha tabi açabilirsiniz. Biraz daha şunları seyrek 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 bıraktığınızda belki fiyat biraz daha düşebilir. Yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.